İyi geceler dilerim. Umarım iyisinizdir. Ağrılarımdan dolayı bu videoyu geciktirdim. Kusura bakmayın. Kısa bir piyasa analizi yapacağım. E, milli takım maçını izliyordum. Aradayken bu videoyu da aradan çıkarayım. Evet, bugün biraz Zcash'ten bahsedeceğim. E, aslında daha fazla yer vermek isterdim ama özet olarak Zcash neden bu dönemler fazla trend oldu? Arkasındaki yatırımcılar kimler? Ne oluyor? Yani mesela geçen fenomen arkadaşlarla bir canlı yaptığımda manipülatif bir hareket olduğunu düşünenler vardı. Böyle ilginç yorumları vardı ama e, veri odaklı konuşmayanlar vardı bu yüzden. Ama ben veri odaklı konuştuğumdan dolayı aslında Zcash'in arka plandaki hikayesi sandığınızdan çok daha farklı. Evet, şimdi Zcash'in arkasında çok büyük bir Bitcoin balinası var. Bunu bilmenize fayda var. Peki kimler bunlar? Karşınızda Winklevoss kardeşler. Bunlar ikiz kardeşler ve Facebook'un ilk yatırımcıları e, olduğu biliniyor. Hatta sonrasında bir telif hakları, mülkiyet hakları davasıyla birlikte e, yüz milyonla iki yüz milyon dolar arası bir para e, alarak bu yatırımlarını Bitcoin çok ucuzken yatırarak ve sonrasında piyasalardaki düşüşe, yükselişe hiç kulak asmadan sürekli Bitcoin tutan, yatırıma inanan ve yatırımı uzun vadede tutan, kısa vadeli hiç düşünmeyen ilginç bir kardeşler bunlar gerçekten. Yatırımlarını daha başta yapma, yapmalarıyla ve sonra satış yapmamalarıyla biliniyorlar. Ve şu an Gemini borsası A B D'de biliyorsunuz öyle bir borsa var ve bunun sahipleri tabii ki Winklevoss Capital Management diye bir şirketleri de var. Şimdi bu e, kardeşler Zcash'in yüzde beş arzına sahiplermiş. Şunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu kardeşlerin geçmişteki e, Bitcoin tut, tutmalarına, satış yapmamalarına bakarsak piyasada ne olursa olsun yatırımlarını tutuyorlar, satmıyorlar, kısa vadede düşünmüyorlar. Bu bir. İkincisi, bir şeye yatırım yaptıklarında biraz daha erken aşamada yatırım yapmalarıyla biliniyor. Yani e, gerçekten hype'ı iyi görüyorlar e, ve tabii ki bir, belki bir böyle daha yani fikirleri var. Geleceği görmek konusunda gerçekten vizyon sahipleri. Yani Facebook'un yatırımcıları, işte kurucularına olmaları, yaptığı doğru yatırımlar, Bitcoin çok ucuzken yaptığı yatırımlarla e, dünyadaki ilk Bitcoin milyarderleri aralarına girdiler. Yani buradan ciddi anlamda potansiyelleri var. Ve Zcash'in yüzde beş arzını tutması gerçekten önemli. Bu işin diğer kısmı. iki bin on üç yılında Bitcoin'de aslında bir hard fork önerisi olmuştu. Bitcoin'e gizlilik özelliği katılmasıyla alakalı, fakat bu fork kabul edilmedi. Ve Satoshi Nakamoto'nun sosyal medyada yazdığı makalelerde ve paylaşımlarda Bitcoin'in özellikle Zero Knowledge Proof dediğimiz sıfır bilgi kayıt, e, kanıtına dayanan gizlilik özelliği katmanı eklenmesi onun en büyük hayaliydi. Yani Satoshi Nakamoto'nun gerçek anlamda hayal ettiği Bitcoin aslında bir Zcash'ti. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla Zcash'e öyle normal bir coin olarak bakmayın. E, arka planda başka hikayeleri de var ilginç şekilde. On-chain analistlerine ve sentiment analistlerine göre Bitcoin balinaları bu dönemde, bu düşüşte Zcash'i Bitcoin'e göre hedge olarak yatırım yapıyorlar. Bakın bu çok ilginç. Yani ben ilk defa hani uzun süreden beri Bitcoin'e karşı koruyucu bir enstrüman, koruyucu bir varlık olarak ilk defa Bitcoin'in yatırım aldığını gördüm. Ve on-chain e, analizlerinde e, gizli swap e, D E X'lerinde olsun veya şeffaf D E X'lerde Zcash Bitcoin satarak alınıyor dostlar. Yani bu özellikle bu son günlerde Bitcoin'in düşüşüyle Zcash'in yükselişi arasında bir ilişki var. Yatırımcılar Bitcoin'de şu tür özelliklerden dolayı biraz kaçmaya başladılar. Bitcoin'in ben uzun vadede çok güzel bir yatırım olduğunu, kral olduğunu söylesem de Bitcoin'in özellikle BlackRock E T F'leri ve diğer spot E T F'lerle birlikte dünya piyasalarına karşı bağımsızlığını ilan etmeyen, e, veya alternatif olmayan varlıklar haline geldi. Yani şöyle bir şey söyleyeyim ben size. A B D borsaları düşüyorsa ben Bitcoin düş-, yükseldiğini görmüyorum. Dünyada bir kriz olduğunda Bitcoin kesinlikle düşüyor ve tamamen A B D ekonomisiyle, makroekonomik göstergeleriyle, yani ekonomisi ciddi anlamda entegre oldu ve Bitcoin ekonomisi fiyatlanması tamamen merkeziyetli hale geldi. Aynı zamanda balinalar büyük varlıkların transferlerini, harcamalarını şeffaf bir ağda sürekli gözetlenmesinden de memnun değiller. Bunu da söylemem lazım. Evet, yapay zeka çağındayız. Özellikle iki bin yirmi üç döneminden itibaren yapay zekanın patlama yaptığı, fakat yapay zekanın sektöre iyice entegre olmasıyla birlikte kişilerin, kurumların, finansal harcamaların, finansal aktivitelerin ciddi anlamda gözlendiği ve her şekilde yapay zeka agentlarıyla, A I agentlarıyla derlendiği, toplandığı bir aşırı merkeziyetçi bir düzene girdik aslında. Bu merkeziyetçi, aşırı takip etmeden doğan bu değişik bir dünya düzeniyle birlikte artık büyük yatırımcılar, orta ölçek-, ölçekli yatırımcılar ve deep web, yani bunlardan böyle kaçınmaya başladılar. Şimdi şunu söyleyeyim. Zcash, Deep Web'in tercih ettiği coinler arasında, fakat ikinci tercihler arasında. Bunun sebebini size anlatayım. Zcash opsiyonel olarak siz gönderim ve alım yapabiliyorsunuz. Yani, e, siz isterseniz gizli şekilde gönderisini alınsın gibi, e, işlemler yapabiliyorsunuz gönderim ve alım anlamında. Ama bu opsiyonu açmazsanız aynı Bitcoin'e gönderi gibi şeffaf şekilde gönderim alımı yapabiliyorsunuz. Cüzdanları göndermek, almaktan bahsediyorum. Bu opsiyonel olması aslında yatırımcıların Monero, Monero karşı daha fazla Zcash'in, e, sempati duymalarını sağladı. Burada öyle bir taraf var. Fakat bakın, Zcash her ne kadar çok iyi gizlilik katman bir özelliği olsa da gerçek anlamda yüzde yüz saf, pür gizlilik sağlayan tek coin, tek proje Monero'dur. X M R'dir. Zaten bu yüzden borsalarda hani, e, Binance borsasının spotta listelenmiyor. Futures'ta var. Bunu ben görüyorum. Fakat liste, hani delist edilmesinin temel sebebi A B D istihbarat servislerinin ve diğer önemli ülkelerin istihbarat servislerinin Monero'yu takip edememesinden kaynaklı olarak gizlilik özelliği gerçekten muhteşem olduğundan dolayı Monero X M R coin piyasalardan delist edildi. Futures piyasada var ama A-, Binance tarafında. Dolayısıyla Zcash'in Deep Web'in gözde coin olarak görmemek de gerekiyor. Evet, kullanılıyor mu? Kullanılıyor ama arka planda özellikle bazı hackerların Zcash'in belli özelliklerinde bir arka kapı bıraktığını ve bunun A B D istihbaratında ve özel kurumlar tarafından takip edilebildiğini söylüyorlar. Zaten belki de bu yüzden Binance borsasında, spotta ve diğer borsalarda spotta kalabiliyor. Yoksa ya Grayscale'in ne fonunda olurdu ya kurumsallar ne alım yapabilirdi. Böyle bir şey var. Yani bunun, e, Monero kadar gizli olmamasının da iyi tarafları da var aslında. Çünkü piyasanın, e, daha iyi benimsemesini ve borsalarda listelenmesini sağlayıp daha iyi bir alış baskı sağlıyor. Ama gerçek anlamda yüzde yüz saf bir gizlilik coin arıyorsanız, e, Monero'dur. Ama Monero'da yaptığınız bütün gönderimler ve alımlar tamamen gizli, opsiyonel değildir. E, Zcash'in arkasındaki teknoloji Zero Knowledge Proofs'u çok iyi entegre ediyor. Yani Satoshi Nakamoto'nun hayal ettiği sıfır bilgi kanıtına dayanan, e, aslında bir privacy Bitcoin olduğunu söyleyebiliriz.
İlk defa yıllar sonrasında Bitcoin'e hedge olarak, yani Bitcoin'e karşı sigorta anlamında bir varlık olabilen tek coin Zcash oldu. Arkalarında Winklevoss kardeşlerin de olm-, olması ve bunların yatırım yaptığı coinlerin daha başındayken yatırım yapması ve gerçekten inandıkları, iyi analiz ettikleri varlıklara yatırım yapmasından dolayı bu coin halen bir potansiyeli olduğuna inanıyorum şahsen. Aynı zamanda Arthur Hayes'in Zcash'in bir Bitcoin kadar olamayacağını fakat fiyat bakımından beşte bir veya onda bir civarında bir fiyatlama gelebileceğini söylüyor piyasa değeri bakımından. Bu anlamda Zcash'in aslında bir Bitcoin gibi düşünebilirsiniz ama onun gizlilik katmanlı hali olduğunu düşünün. Çünkü o bir fork'tur. E, Bitcoin'de en fazla yirmi bir milyonluk adet bir, e, arzı vardır. Dolayısıyla hani Zcash'i aslında bir Bitcoin olarak da alternatif olarak görebilirsiniz. Yani Zcash'in arkasındaki hikaye durmadan yükselmesinin ve balinaların böyle ciddi bir kar satışı yapmamasının arka plandaki sebepler bunlar. Şimdi hemen Mikabot ile bir piyasa analizi yapalım. Hemen Telegram botumuza girelim. İnat'a bakalım. Hemen İnat'a baktıktan sonrasında bakalım ne çıkacak. Evet, İnat raporunda bir Ethereum piyasasına girdiğimizi görüyorum sonunda. Gerçekten Ethereum son dönemlerde iyi dövüldü ama bana göre Bitcoin kadar düşmedi. Çünkü Ethereum balinaları ve kurumsalları biliyorsunuz bu Tomni diye bir şey vardı. Bitcoin'e yatırım yapması bilinen bir şirket vardı. Yani hem kurumların hem de balinaların ilgisinin bitmediğine dair veriler elimizde mevcut. Özellikle İnat verisiyle gördük. İnanılmaz derece alımlar oldu. Yoksa biz, e, Ethereum'un bu Bitcoin düşüşünde iki bin sekiz yüzleri, iki bin beş yüzleri bile görebilirdik. Şu an piyasaya giren nakdin yüzde altmış altısı tek başına Ethereum'a giriyor. Bu anlamda yatırımcıların hani böyle Zcash gibi, ne bileyim Dash, e, Z K, hani böyle bu son iki güne çok yükselen coinler var ya, böyle bir hype oldu ama şu an gördüğüm tabloda tekrar bir Ethereum ilgisi gelmiş gibi gözüküyor. Raporlardan bunu anlıyoruz. Fakat Bitcoin üzerindeki satış baskısına bakarsak Bitcoin için tehlike halen devam ediyor. I O B T C yazdığımızda Bitcoin hem günlükte hem on iki saatlikte kırk yedi ve kırk altı dolaylarında satış baskısı olduğunu görüyoruz. Bu açıdan değerlendirirsek aslında piyasadaki riskin bitmediğini, piyasanın böyle enteresan, ilginç bir şekilde bir dönüşüm yaşadığını düşünebilirsiniz. Tabii bazı analistler bu Bitcoin düşüşünde Zcash'in parmağı olabilir mi? Yani Bitcoin'in balinaların bir kısmını Bitcoin satıp böyle Zcash'e geçiyor. Bu hani Bitcoin'in bir düşeceğine iki düşmesine sebep oluyor mu diye bir görüşler beyan ediyorlar. Bu görüşe kısmen katılıyorum. Kısmen katılmıyorum. Ama Zcash'in, e, Bitcoin'e karşı bir sigorta olarak görülmesinden kaynaklı olarak, e, Bitcoin satış baskısını artırdığını ben de düşünüyorum. Yani özellikle Bitcoin'in iyi görme dönemlerde Zcash'in daha fazla yükselmesi, hele ki on Ekim düşüşünde gizli coinlerin daha fazla talep görmesi, aşırı merkeziyetçi bir yapay zeka çağında olmamız bu tür alternatiflere yönlendiriyor dostlar. Aslında dönem bir gizlilik coinleri dönemi değil, bir Zcash dönemi olarak değerlendirebiliriz. Evet, tekrar İnat raporuna bakalım yukarıda. E, Solana'yı görüyoruz, Tron'u görüyoruz, Zcash'i görüyoruz. Zcash halen bir yatırım baskısı altında, yani alış baskısı altında. Gerçekten çok ilginç. Yani biz bu coin'i sanırım üç haftadan beri söylüyoruz. Durmadan yatırım alıyor. Birileri böyle ciddi bir satış baskısı yapmıyor. Düşer gibi yapıyor. Sonra tekrar bir alış baskısına, e, maruz kalıyor. Kötü anlamda söylemiyorum.
Yani biz geçenlerde V I P'lerimizle üç yüz yetmiş beşlere düşerse bir alım yaparız demiştik. Piyasa çok güzel düşüyor. Tam aksine yükseldi. Yani Bitcoin'in o sert düşüşüne rağmen yükselen bir coin. Bu kadar sizi terste bırakabilecek bir coin. Tepede sattığınızı düşünüyorsunuz. Belki o tepede sattığınız yer bir gün sonra, bir hafta sonra dip seviyeleri gibi gözükebiliyor. Bu anlamda gerçekten üzerine konuşulması gereken, beyin fırtınası yapılması gereken bir konu. Bakın üç haftadan beri Twitter'da gizli coinlere neden ilgi duyuyor? Zcash arkasında neler var? Bunları bas bas bağırarak anlatıyorum. Bazıları bunun geçici bir hype olduğunu, işte market maker'lar, borsalar manipüle ediyor, shortçuları likit ediyorlar falan. Böyle basit yorumlar yapıyorlar. Çok yanlış ve veriye dayanmayan yorumlar dostlar. Evet. S T R K coin var. Bu S T R K coin'in aslındaki arkasındaki hikaye, yani son birkaç senede inanılmaz derece düştü. Market maker olmamasında çok eleştirilen bir coin. Gerçekten böyle, e, nasıl desem kasap coin olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten yatırımcıların, e, korkulu rüyası. E, bu son yaptığı diplerden sonrasında sanıyorum ki bir market maker devreye girdi ve özellikle Zcash'in başlattığı Zero Knowledge Proof dediğimiz sıfır bilgi kanıtı hype ile birlikte bunun da, e, rüzgarı arkasında güç olarak kullanarak bu yerlere gelebildi. Yani S T R K Zero Knowledge Proof dediğimiz Z K teknolojilerine bu dönemde yine odaklanmamız gerekiyor. Evet, şimdi, e, günlükte yüzde elli alış baskısı var in-out raporu genel raporunda e, ve pardon günlükte yüzde kırk dokuz buçuk, on iki saatlikte yüzde elli var. Dolayısıyla şu an piyasa riski gözükmüyor. E, şu anki görüntüde piyasa geri çekildiğinde Ethereum gibi varlıklarla değerlendirme yapılabilir. Zcash ile alakalı çok böyle, e, kritik ya da çok net hedefler vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki V I P'lerime söylediğim hedefler var ama bu Bitcoin düşüşünde üç yüz yetmiş beşi hedefliyorken Zcash tam aksine yukarı yükseldi. Dolayısıyla beş yüz rakamlarda maliyetlendik. Bu bizim çok istemediğimiz bir durumdu. Yani, e, daha düşük noktalardan almayı beklerken daha yukarılardan almak diye bir şey var. Dash'i gerçekten dip noktalardan aldık. Bunu kabul ediyorum. Güzel karlar ettik. Fakat Zcash'i, e, in-out raporuyla takip etmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle on iki saatlik ve günlük ikisi birlikte satış baskısına işaret eden in-out verisi oluşursa o zaman Zcash'in güzel bir geri çekilme yapacağını düşünürüm. Evet, şimdi diğer raporlara bakalım. S S raporuna. Dostlar kusura bakmayın, hasta olduğumdan dolayı zor nefes aldığımı fark ettim. Hani nefes nefese kaldığımı fark etmişsinizdir. S S raporuna baktığımızda evet, S T R K coin, Sol coin, E T H coin. Yani bu gizlilik odaklı coinler biraz da arka plana itilmiş. Yani şu an odaklanması gereken coinler, işte büyük coinlerden Solana ve Ethereum olduğunu söylüyor. Yani bu Ethereum piyasasına girmiş olabiliriz. Ee, bunu söyleyeyim. Ethereum gerçekten kurumsal, özellikle Tom Lee gibi, e, şirketlerin sahibi olduğu ya da başında olduğu şirketler tarafından sahipleniliyor. Bu anlamda, e, Ethereum'u bu şeylerini, balinalarını takdir ediyorum. X V G coin'i gel-, e, görüyorum. Yani burada gizli coinlerde bir hype olduğunu görmekteyim. Litecoin son zamanlarda çok güçlü duruyor. Bu benim dikkatimi çekti. Biliyorsunuz Litecoin Hedera ile birlikte spot E T F'lerde listelendi. Tabii ki bu spot E T F'de listelen, listelen firmalar çok güçlü firmalar değil. BlackRock gibi, e, Bitwise gibi, hani bu Fidelity gibi şirketler gibi değiller. E, ama yine de kurumsal talep görmesiyle birlikte Litecoin eskisine nazaran daha iyi davrandığını, daha iyi böyle ayrıştığını siz de fark ettin, fark ettiniz ya da belki.
Gerçekten <laughs> nefessiz kaldım dostlar. E, bu, bu anlamda kusura bakmayın. E, bu listeye bakarak, yani S S R havuzuna bakarak almanız gereken coinleri görürsünüz. Bu listede olmayan bir coin muhtemelen ya iştahsız davranır ya da sizi böyle, e, pimpon topu gibi böyle kararsız davranır ve sizi mutlu etmeyebilir. Coin alacaksanız mutlaka S S R havuzundan alın dostlar. N L S havuzuna da, daha doğrusu N L S alarmıyla birlikte ben şöyle bir alarm kurmak istiyorum. Bitcoin'in on iki saatlikte alıcı daha fazla olduğunu bana özelden bildir anlamına gelen komutu yazdım. Bir de beşinci karaktere de artı yazarak günlükte alış daha fazla olduğunda bana özelden bildir komutunu yazdım. En azından Bitcoin'de, e, balinalar tekrar aktif olmuş olmamış bunu görürüz. Bakalım ileriki günlerde neler göreceğiz. E, Zcash gibi ya da farklı coin gruplarında nasıl haberler gelir bunu tam olarak kestiremiyoruz ama kripto sektöründe konuşulmayan madalyonun diğer tarafındaki mevzular bu şekilde. Maalesef Türk fenomenleri bu konulara çok değinmiyorlar. Daha çok çizgi çekiyorlar. Şu çizgi üzerine kırarsa uçacağız, kaçacağız. Altına düşerse şurada şuradan alın gibi böyle çok geleneksel analiz yapıyorlar dostlar. Biz de biliyoruz çizgi çekmeyi ama o çizgi çekmelerin işe yaramadığını maalesef sizler yıllarca tecrübe etmişsinizdir. Kazancınız bol olsun. Bugün Mikabot'u saat yirmi üçte hak gününü bitirerek kapatacağız. O zamana kadar verimli kullanmanızı diliyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum.